Geride bıraktığımız 10 yıl içerisinde %24 civarında bir artış gösterdiğini görüyoruz. Aslında bu Çin'deki artışların mütevazi olduğu bir dönem. Hatırlarsanız, daha eski bilenler hatırlar, 2000'li yıllarda Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki artışlar iki dijitliydi. %10 ile %20 arasıydı. %20, %21, %22. Artık önümüzdeki yıl bu devam edemez dediğimiz zaman bile devam etti. Yani 100 milyon tondan birdenbire gözümüzün önünde 700-800 milyon tona kadar çıktı. 853 milyon tona geldi 2014 yılında. Ondan sonra bir yavaşlama söz konusu oldu ama bu yavaşlama döneminde bile %24 büyüdü. Çin hariç dünya bu yavaşlama döneminde %4 civarında bir büyüme gösterdi. Bizim biraz evvel küçüldüğümüzü söyledim. Ama bu dönemi değil de daha 10 sene evvelki dönemi dikkate aldığımızda biz Güney Kore ve Çin'le birlikte dünyada en hızlı gelişen, çelik sektörünü en hızlı geliştiren ülke konumundayız. Ocak ayı rakamlarına bakalım. 2,6 milyon ton geçen yıl üretirken bu yıl %24,7'lik artışla 3,2 milyon ton üretmişiz. Bu miktarın önümüzdeki aylarda kademeli bir şekilde artacağını, yeni kapasitelerin daha oturdukça daha fazla üretim olacağını düşünüyoruz. Ve burada dikkati çeken bir durum var. Yassı ürünlerdeki artış oranı %37,1. Yassı ürün tüketimindeki artış eğilimini ve ithalatın kademeli bir biçimde azaltılması, ikame edilmesi eğilimini bu rakamlar yansıtıyor. Kapasite kullanım oranı itibariyle %56'dan %64,7'ye çıkmışız. Bunun süratle daha yüksek rakamlara çıkacağını düşünüyorum. %100'ü bulabilir miyiz bilmiyorum ama 80-90'ları rahatlıkla aşarız kanaatindeyim. Tüketimimizin 2,9 milyon tondan 3,6 milyon ton seviyesine çıktığını görüyoruz. Bunun böyle devam etmesi halinde 43 milyon tonluk bir rakam olacak demektir. Şu anki oran tüketimimizdeki artış esasen geçen yıl %17,1'lik bir seviye vardı, yüksek bir seviyeydi. Bunun %19,5 seviyesine çıktığını görüyoruz. İhracatımızda güzel bir gelişme var. 727 milyon ton, 27 bin tondan 895 bin tona çıkmış, %29 artış. Ama burada çarpıcı bir şey var. Yassı ürün ihracatındaki artış %89,1.
Artış olmuş. Bu bizim yassı ürün kapasitesindeki son bir yıllık artışı gösteriyor. Bu hem iradi olarak Türkiye'nin bu kapasitesi var ise biz niye dışarıdan alalım iradesinin gösterilmesiyle yassı ürün tüketimini dengeleyecek diye düşünüyorum. Hem de ihracatı ölçek ekonomisinden yararlanılarak ihracatı daha kolay yapılabilir bir duruma getireceğini ümit ediyorum. Dolayısıyla yassı ürün rakamlarını önümüzdeki birkaç ay içerisinde takip etmeye devam ederseniz burada son derece olumlu gelişmeleri gözleyeceğinizi düşünüyorum. Benim bizim dış ticaret rakamlarımıza baktığınızda ithalatın tırmandığını, hızlı bir şekilde tırmandığını, buna karşılık ihracatın gerilediğini görüyoruz. İhracatımız 17 milyon ton, 17,8 milyon ton seviyesinden 10 milyon tona düşerken ithalatımız 17,1 milyon ton seviyesine çıkmış bulunuyor.